İyi sabahlar Haktan Uysal. Kadıköy'deyiz. Hemen arkamda bulunan Kur'an kursunda o saldırı gerçekleşti. Dün bir kadın bu noktaya geldi ve içerideki din görevlilerine hakaretlerde bulunarak bulunduğumuz bu noktadan taş ve benzeri hakaretler savurmaya başladı. Hemen akabinde ise kepenklerin kapattığı o camı kırarak, tekmeleyerek kırdı ve oradaki yine din görevlilerine saldırıda bulunduğunu da belirtelim. Bu noktada daha fazla bir provokasyona izin verilmemesi için kapılar içeriden kilitlendi ve hiçbir müdahale gerçekleşmedi. Tabii ilk tepki mahalle sakinlerinden geldi. Özellikle bu noktada kayda giren, o saldırı anını kayda alan bir vatandaşsa seçim öncesi bir provokasyon olarak bunu değerlendirdi ve o şekilde o saldırı anını kaydetti.